Stars On devam ediyor. Bedük'le buradayız. Bilinmeyeni bilmeye ve sorulmayanı sormaya işte Bedük geldi. <laughs> Bedük, Ankara'dan bahsedelim mi biraz?
Ankara e, birincisi şahane bir yerdir. Doğduğum yer diye demiyorum.
<laughs> Hadi canım.
<laughs> E, Ben üniversite sonuna kadar Ankara'da yaşadım, Ankara'da kaldım. Ankara doğumluyum. E, Oradaki özellikle müzikten bahsedeyim. Orada şey değildir hani İstanbul'a baktığım zaman genelde insanlar grup kurarken bir sene sonra albüm çıkartmak için grup kuruyorlar. Başka hiçbir amaçları olmuyor. Ee, Ankara'da şöyle bir olay vardır. Hani e, bilirsin İstanbul kadar kolay olmayacağını bilirsin bu işin. <laughs> O yüzden sadece müzik yapmayı ve beraber takılmayı sevdiğin için arkadaşlarınla grup kurarsın.
Eğlenirsin.
Eğlenirsin. O yüzden çok daha samimi işler ortaya çıkar.
O ne güzel.
O yüzden de İstanbul'da müzik piyasasında çok fazla Ankaralı var, çok fazla İzmirli var aslında. Ee, orada sadece hani bu işin zevki için hadi hadi müzik yapalım lan falan diye yaparsın, anladın mı?
Değil mi?
Ee, bu da işin içine biraz daha samimi, samimiyet getiriyor ve e, alt alt kültürde çok fazla e, grup kültürü çok yüksektir Ankara'da. Ee, hani bütün gruplar birbirini tanır, sürekli müzisyenler beraber takılır, herkes birbirini izler falan.
Aa, çok güzel ya.
Sahneye çıkmak da çok zordur. Hani karşında bayağı müzisyenler vardır genelde.
Küçük yer diyeceksin ama değil ya. Dev gibi bir yer. Ona rağmen süper ya.
Küçük falan değil canım. Tabii tabii. Aa,
Hani, hani böyle derler ya, orası küçük yer, orada olur ya. Hani Türkiye'deki gibi değil.
öyle değil işte. Hani bayağı çok iyidir yani.
Underground'lar falan orada. E, club'lar falan nasıl?
<clears throat> Ele- elektronik club'lar konser verilebilecek bir sürü yer var.
Ortamlar iyi mi yani? Konser verilebilici bilgisi yüksek. Değil mi? Kaliteli ve güzel.
Aa, tabii tabii. Ben işte üniversite yıllarında neredeyse her yerde çıktım orada. Ee, baya bayağı keyifli müzik ortamı vardır orada diyebilirim. Hem dinleyici açısından vardır hem müzisyen açısından çok keyifli bir ortam vardır yani.
Ben küçük bir, bir yere gitmiştim orada ama başka bir tecrübem olmadı orada.
Benim bir de bu var var çok var.
Hı hı.
Aa, şey olayım da vardı tabii, benim bir de duygusal bağım var. Ee, sınır çizgisinden girdiğim anda Ankara'dan oh diye bir rahatlıyorum. Bir uykum uykum geliyor yani.
<laughs> Uykum geliyor.
<laughs> Anladın mı?
Güzel.
Ha evimdeyim, tam güvendeyim diye.
Güzel.
Ee, Ankara'yı çok severim o yüzden.
Ankara'yı hepimiz seviyoruz ya. Başkentimiz Ankara.
Tabii.
Tüm devlet büyüklerimiz de orada.
Şahanedir ya.
Demek ki çok kaliteli de müzisyenler var.
Oradaki konserler de harika geçiyor. yedi Mayıs'ta Ankara'dayız.
yedi Mayıs'ta Ankara'dayız. Onların tarihlerini ezberinde olduklarını verelim biraz sonra.
Bir daha söyleyeyim mi? Ha vereyim.
Programın devamında.
Ben ara ara söylüyorum işte.
Tabii tabii sen öyle söyle. Aralara serpiştir. yedi Mayıs'ta, sekiz Mayıs'ta şuradayım, sekiz Mayıs'ta şuradayım. Vallahi güzel. Peki şey, e, konser öncesinde projelerin var mı yakın tarihte? Hani konser öncesi.
Bu cuma İzmir var.
Hı hı. İzmir'desin.
Aha, İzmir Barney Blue. O da güzel bir konser, güzel bir konser olacak.
Ön grup veya işte opener, opener gibi herhangi festivallerde falan yok şimdi.
Ön grup falan ön, ön grup falan yok. Nasıl? Festivaller mi?
Hı hı.
Ha festivallerde çıkıyoruz canım.
Opener gibi değil mi?
Aa, şey çıktığımız da var. Ee, bu Mayıs'ta bahar şenlikleri, bahar şenliklerinde bayağı hani e, ne deniyor onlara ya?
Bahar şey.
Lead en tepede çıkarsın ya.
Anladım. E, az solist.
Falan işte onun ismini, ismini bulamadım işte her neyse. Orada çıktıklarımız da var ama festivallerde tabii main grup falan.
Ana grup. Main grup. Hı hı.
Ee, festivallerde tabii çok büyük isimler geldiği için onların altında çıkıyoruz ister istemez.
Tabii. Güzel opener olmak da güzel ya.
Ee, geçen geçen sene Rock'n'Coke'da e, bayağı ses getirmiştik. Ee, şeyde.
Alternatif sahnede çıktık. dört bin kişi vardı. Ana sahne boştu. Bizim sahnede dört bin kişi zıplıyordu.
Çok iyiymiş ya.
E, bu sene de bayağı insanları eğlendireceğiz gibi gözüküyor.
Abi zaten bilen biliyor ya.
Eyvallah.
Bedük, Bedük ya.
Eyvallah.
Bedükçüm ya.
<laughs> Bir Bedükçüm, bir Bedükçüm durumu var ya.
<laughs> Bedükçüm ya.
Evet.
Bedükçüm ya. Bilen biliyor mu abi?
<laughs>
<laughs> Falan diye değil mi abi? Neyse. Peki amatörümüze devam edelim o zaman. Devam edelim mi amatörümüzde? Tamam, devam ediyoruz işte amatörümüzde. Grup nokta bizlere videosunu göndermiş. Elinize sağlık. Çok teşekkürler. Kendinizi Number One T V'de izleyin. Alın patlamış mısırlarınızı da yapın evde böyle. Alın içeceğinizi değil mi?
En güzeli.
Oh, oturun izleyin. Ne güzel işte program sana. Al sana. Taş gibi program. Stars On. Bakın Grup nokta korkak hemen ardından Bedük'le beraberiz.